Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Beko çamaşır makinesinde kazan temizleme özelliği olmayan makinalarda kazan temizleme nasıl yapılır? Şimdi size onu göstereceğim. Yeni makinalarda kazan temizleme özelliği var. Kazan temizleme tuşu olmayan makinalarda nasıl temizleme yapıyoruz? Şimdi size onu göstereceğim. Şöyle bir deterjanımız var, bulaşık deterjanımız. Bunu deterjan gözüne koyuyoruz. Deterjan gözüne attık, kapattık ve pamukluya alıyoruz ayarımızı. Pamukluya aldık. Sıcaklığımızı 90'a getiriyoruz ve başlatıyoruz. Kazan temizliği için pamuklu 90 derecede başlatıyoruz. İçinin boş olması önemli kazan temizliği için. Makinamızın içi boş bir şekilde kazan temizliğimizi başlattık. Evet, çalışması bittiğinde kazan temizliğimiz bitmiş olacak. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.